Gençlerden mi olsun?
Fark etmez, siz genç değil misiniz ya? Buyurun. Ya buyurun gelin. Buyurun gelin. Evet. Konuşacağımız konu aslında okuma anında beyinden neler geçiyor, nasıl bir işlevsellik gösteriyor. Bir de okuduğumuzu neden anlamıyoruz veya o okuma anında aklımızdan geçenleri nasıl kontrol edebiliriz, aslında onu konuşmuş olacağız biraz da. Montumuzu çıkarsak mahsur olur mu? Olmaz, harika. Şöyle müdürüm, biraz da şöyle gelebilirsek tam ortalayalım. Arkadaşlarımızdan her birisini nöron olarak hayal edelim. Beyindeki, beyin hücrelerimizdeki aktif hareket anını anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bir kapatalım. Evet. Siz de şunu açabilir misiniz? Açık kalsın. Beyinde yüz milyarlarca nöronla doğarız. Zaman içerisinde bazı olaylara ergenlikle birlikte başlar. Sonra yaşanan sıkıntılar, stresler vesaire gibi nedenlerden dolayı o beyin hücrelerinde ölmeler başlar. Hem bu beyin hücreleri ölme nasıl gerçekleşiyor onu konuşacağız. Hem de ölümden sonra beyin hücreleri öldükten sonra nereye doğru gider beyin, onu da bu arada hepsini birlikte değerlendirmiş olacağız. Arkadaşlarımız birer bir beyin hücresi ve her bir nöronda, beyin hücresi nöron aynı şeydir. Her birisinde sadece bir bilgi yüklüdür. İki bilgi yüklenemez. İkinci bilgi başka bir nörona yüklenir. Diyelim ki, örnek veriyorum şimdi, somut anlatmaya çalışalım. Mesela toplama işlemi bilgisi buradadır. Sallıyorum, çarpma bilgisi buradadır. Bende de bölme işlemi olduğunu farz edelim. Nöronlar birbirleriyle bağlantı kurarlar. Fikir dediğim şey ortaya çıkar. O bağlantı kurulduktan sonra fikir ortaya çıkar. Ve bu fikir ortaya çıkarken nöronlar arasında bağlantı eksikliği olursa eğer, öğrenci gelen soruya baktı, anlamaya çalışıyor. Anlarken ya toplayacak ya çarpacak ya da ne yapacak, işte bölecek. Soru geldi, öğrenci düşünüyor, orada çarpacağını bildiği halde o an için bölmeyi işlemini yaptı. Aslında biliyor nasıl yapıldığını. Yani bölme işlemini de biliyor, çarpma işlemini de biliyor. O anda hele bir de zaman dar bir zaman süresi verilirse strese bağlı olarak kontrol kaçacaktır ve öğrencinin yapacağı hamle yanlış bir hamle olacak. Yani toplayacakken çıkarmaya başlar. Bunu küçük çocuklarda daha çok görürüz. Ama olayı biraz daha abarttığımızda, başka bir soru boyutuna geçtiğimizde zihindeki performans daha da yüksek olması gerekiyor. Bu sefer bocalamalar daha fazla olur. Ve bu süreç nasıl gerçekleşiyor bir bakalım. Her bir beyin hücresinde Ona yakın, bazen ondan fazladır, aksonlar vardır. Bu arada dik tutabilir miyiz böyle? Evet, yumrukla yapalım bu arada. Şöyle yakınlaştıracağız. Birçoğumuz bilir bunu. Aksonlardan elektrik akımı geçer. Nöronlar birbirleriyle bu aksonlar aracılığıyla bilgi alışverişini yapar. Ama nasıl yapar? Sinaps boşluklarından şöyle bir çevirebilirsek bu boşluklara benzer dendrit boşlukları vardır. Dendrit boşluklarından elektrik akımı geçer karşı tarafa. Burası da aynı şekildedir. Ben bu arada kolda yardımcı olacağım. Elektrik karşıdan karşıya geçmişse öğrenme gerçekleşmiştir. Hatırlama anında da aynı ilişkili nöronlar elektrik akımını gerçekleştirir. Ben de buradan bir nöron olarak bağlantıyı kurdum. Diyelim ki şimdi indirebiliriz. Dinlendirelim, daha devam edeceğiz. Eğer nöronda bilgi var ama bu arada her öğrenci bilgiyi öğrenir ama hepsi hatırlayamaz. Sorun öğrenmekte değildir. Sorun hatırlamaktadır. O sorunu çözmemiz lazım. Bilgi yüklendi ama nöronlar arasında elektrik akımı ya gerçekleşmiyor, bir problem var, ya da yanlış nöronlara kaymalar gerçekleşiyor. Diyelim ki tabii bizler gibi beynin içerisinde on binlerce nöron aynı anda hareket halinde. Bu arada 12 nöron diyelim ki 1 milyon bilgi alışverişi yaparsa, döngüsü yaparsa 12 nöron bir tane artırırız. 13 nörona geçtiğinde o 1 milyon değil 10 milyona çıkar. Yani 10 katı gibi performans sergiler. Yani oradaki akışa baktığımızda yani birkaç tane nöron bile ne gibi bilgi alışverişleri ortaya çıkartır. Onu nasıl yapar? Toplama işlemi vardı, çıkarma işlemi diyelim şimdilik ya da çarpma. Bende de bölme işlemi vardı. Bu 3 nöron bağlantılı olduğu başka bir nöronda da ne olsun? Bir tane dik üçgen bilgisi olsun. Bu 4 bilgiye dönüşmedi aslında. Dik üçgen toplama, çarpma, bölme ile ilgili oluşabilecek bütün kombinasyon bilgilerini de orada erişebilir. O halde bilginin yüklü olması da yetmiyor. Yani fikir dediğimiz, yani düşünce dediğimiz olgu işte şimdi nasıl gerçekleşiyor? Tekrardan. Elektrik akımını gerçekleştirdiğimizi farz edelim. Burada sinaps bağlantısı her nöronda dolu değildir. Yani o sinaps oluşmamıştır. Bu sinapsın oluşturulması lazım bir kere. Öncelikli şartımız bu. Artı elektrik nörondaki bilgi diğer nöronlara da sıçraması gerekir. İlgili nöronları arar elektrik. Şimdi burada da bir kol var. O sorunu çözebilmesi için her ihtimali değerlendirin diyoruz ya, o işte her ihtimal o kolların diğer nöronlara olan iletişim ağındaki akışla alakalıdır aslında. O halde baktığımızda kısacası bu elektriğin iletilmesi gerekiyor. Şimdi bunu bir indirelim sizi dinlendirmek için.
Geldik şuraya arkadaşlar. Sadece elektriğin karşıya geçmiş olması yetmiyor. Elektriğin sağlıklı iletilmesi lazım. Çok ders çalışan bir öğrencimiz ya da bizler çok çalıştığımızda ve yorulduğumuzda şu deyimi kullanır mıyız? Devrelerim yandı veya beynim sulandı. Bu arada şunu da söyleyelim. Deyimler bilimsel gerçekliğe dayanır. Atasözleri sosyal deneyimlere dayanır. Yani atasözlerin bilimsel bir dayanağı yoktur ama deyimlerin vardır. İki tane deyimin nasıl bilimsel dayanakları var bir bakalım. Böyle tutayım mı yardımcı olmak için? Durdurabiliriz herhalde. Tamam. Şimdi bir boşluğu bırakmamız lazım. Öğrenme anında veya okuma anında elektrik akımı geçerken tekrar indirelim de dinlendirelim şu sözü söyleyinceye kadar. Size yardımcı olmak için indirelim diyorum. İnce bir kablo ne olsun? Telefon şarj aleti olsun. Telefon şarj aletinin içindeki metal incedir. Dışındaki plastik koruma da incedir. Neden incedir? Çünkü o telefonun ihtiyaç duyacağı enerjiyi karşılayacak kadar metal yeterlidir. Onu koruması için de ince plastik de yeterlidir. Ama bir klimanın ihtiyaç duyduğu enerji yüksektir. Bu yüzden metal de kalındır, dışındaki plastik koruma da kalındır. Eğer öyle olmazsa o metal ya şasa yapar ya da yanar. Doğru mu? O halde biz yüksek bir ders çalışımı, sınav zamanında vesairelerde ders çalışma veya zihinsel bir aktiviteyi artırmamız gerekiyorsa öğrenci veya kendimiz olarak nöronun aksonlarındaki metal yüksek bir enerji akımı gerçekleştirecektir. Bu akımı da kontrol edecek dışındaki miyelin tabakasının kuvvetli olması gerekir. Eğer miyelin tabakası zayıf ise elektrik akımı doğru gitmeyecektir. Aşırı yüklenmeden dolayı bu devre ne olacaktır? Yanacaktır. Yani akson dediğim şey yanacaktır. Yani devrelerim yandı deyimi buradan gelir. O halde soru şu: miyelin tabakasını nasıl güçlendireceğiz? Kalınlaştıracağız. Herkesin bildiği omega 3 zekayı geliştirir denir. Omega 3'tür miyelin tabakasının içeriği. Omega 3 yağıyla beslenir. Bu yüzden zekayı geliştirir. Ama hala yetmedi. Çünkü o sadece miyelin tabakasını kalınlaştırır. Önemli olan onun içindeki DHA asitidir. DHA asiti de elektriğin sağlıklı iletilmesini sağlar. Madem ki böyle bir bilgi ortada varsa istediğimiz kadar ders çalışalım. Bu eksikler varsa sonuç yine eksik gidecektir. Bunun için omega 3 ve DHA asitini mutlaka öğrencilerimize desteklememiz gerekiyor. Eğer bu hücre ölür, akson ölürse, Bu aksonun da öldüğünü farz edelim. Belli bir zaman sonra ne olacak? Nöron kendisini görevli olarak kabul etmediği için kullanılmadığını düşünerekten belli bir zaman sonra nöron ölmeye başlayacak. Ona bağlı olarak şimdi bu nöron öldüğü için doğal olarak bu akson da artık görevini bırakıyor. Ya kendisine başka nöron bağlantıları arayacak. Kısa sürede zihinsel bir egzersiz yapılırsa, profesyonel bir çalışma yaparsa diğer nöronlara bu kol yönünü çevirir. O da yapılmazsa kullanılmadığı için bu nöron da ölmeye başlayacak demektir. Zamanla bu niye neden olur? Önce küçük unutkanlıklara, sonra bunama dediğimiz evreye, ondan sonra da Alzheimer, tabii ilerlerse diye söylüyorum, o ölmeler ilerlerse en sonunda Alzheimer denilen noktalara doğru gitmeye başlar. Yani o hastalıkların oluşma nedeni de budur. Nöronları şimdi diyelim ki sağlıklı bir şekilde iletişim kuruyor. Bu arada ben bir şey konuşacağım. Bakın aklınızdan neler geçecek, siz onları bir değerlendirin. Okuma anında öğrenci bir çalışma yapıyor ve tekerin icadından bahsediyor. Şimdi bu tekerin icadı ile ilgili hemen hocam sizle bir istişare yapalım. Bu arada birimiz kalabilir. Sizi de yerinize alabiliriz isterseniz. Teşekkür ediyorum bu arada. Çok sağ olun. Şimdi hocamız beyin hücrelerinden tekerle ilgili kısımda konuşma, okuma anında bütün nöronlar aktif hareket halindeydi. Tekerle ilgili eğer o nöron, o elektrik, diğer akson bağlantıları tekerle ilgili yüklenmiş bir anısı varsa o beyinde, o akson da sağlıklıysa, bakın sağlıklı beyin düşünür demiştik ya aynı anda. Bağlantılar çok sağlıklıysa elektrik akımı kontrolsüz bir şekilde yürürken tekerle ilişkili başka nöronlara gitmeye başlar. Örneğin ne aklınıza geldi ben tekerle ilgili konuşunca bir şey geçti mi? At arabası geldi. Başka bir şey düşünmediniz mi? Mesela bunu düşündünüz. Bunlarla birlikte yaşanmış bir anısı varsa eğer, o anda bu sadece saniyenin yarısı kadar sürede gerçekleşir. Yaşanmış bir anı varsa o konuyla ilişkili olarak bu sefer beyin oraya kaymaya başlar. O gün o nöron ta buradaki nörona geldi. O yaşanmış anla ilgili kimler vardı? Annesi, sallıyorum. Annesiyle ilgili yaşadığı bir sorunu kadar hatırlamaya başlar. Yakın zamanda gördüğü, yaşadığı bir olay, bir bakmışsınız tekerin icadından bahsederken annesinin o gün ne pişirdiğine kadar beyin gitmeye başlar. Bunu yaşıyoruz, bizler de yaşıyoruz bunu. Şimdi eğer bu okuma hızı 150'nin altında olursa beynin o 1000 kelime düşünebilme kapasitesi bunlarla meşgul olmaya başlayacaktır. Okuma hızımızı artırmamızdaki maksat şudur aslında. Hızlı okumak neden okumayı anlamlı hale getirir? Bu arada şimdi size de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Neden anlamlı hale getirir? Zihnin bu başka meşguliyetlerini kontrol altına tutmak ve eğer düşünecekse hızlı gitsin.